Büşra bebeğim ağlama bir tanem. Anlat bebeğim, dinliyorum. Hadi canım.
Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı B bir Daire üç. Gelmez değil mi abi?
Abi neredesin, geliyor musun?
Erkan, annem öldü.
Abi tamam da halı sahaya para ver. Bir zahmet gel yani.
Oğlum taş olsun bari düzgün çal. Bu ne lan?
O fazlalık zaten. Bittim. Hadi bakalım. Ondan sonra
Aa, torbacı.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Abi yanlış anladın.
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Ne pis bir herifmiş bu be.
Türk'ün Burger King'de imtihanı. Bana bir tane Whopper menü, Whopper menü, Whopper menü.